Evet, şu anda sizlere gözeme tekniğini göstereceğim. Bu teknik daha çok Türk işinde kullanılan bir teknik ve basit nakış iğne tekniklerinde de kullanılıyor. Motifi daha önceden gözemesi yapılıp işleme öyle devam edilir. Şimdi gözeme tekniğine başlıyorum. Evet, şurada dikiş boyu çok büyük olmayacak şekilde bir alt bir üst dediğimiz teknikle devam ediyoruz. Dikiş boyumuz 1 milim kadar. Bu şekilde desenimizin dış çevresini dönüyoruz. Dediğim gibi daha çok Türk işi tekniğinde kullanıyoruz biz bunu. Basit nakış iğnelerinde de kullanılıyor. Bu şekilde 1 milim dikiş boyuyla motifimizin dış hattını dönerek dolduruyoruz. Daha sonra şurayı tamamladıktan sonra boşlukları doldurarak devam edeceğiz. Şimdi döndüğümde ne yapıyorum? Şu boşluklara devam ederek desenimin dış hattını tamamlıyorum.